Hepinize mükemmel bir günden merhaba dostlar. Bugün abi ne anlatacağım? Bugün şu üç aydır neredeyim? Kayboldum. Yani bana mailden bile söven kardeşlerim olmuş. Ee, teşekkür ederim ee, video çekmediğim için, bana sövdüğünüz için. Şimdi dostlar, üç aydır neredeydim? Neler yaptım? Parayı buldum öyle mi kaçtım? Gibisinden bir video yapacağım ve e, genel olarak gelecek planlarım hakkında konuşmak istiyorum ve sizle alakalı da birkaç şey söylemek istiyorum. Yani biraz motivasyonsal da olabilir ama motivasyon, ya ben zaten beyler bakın beni şey zannediyor bazıları, hani motivasyon konuşmacısı falan zannediyor. Arkadaşlar ben yemin ederim size normal bir insan olarak benim karşımda konuşsanız ben zaten genel olarak motivasyonsal konuşan bir elemanım. Yani o yüzden hani böyle özel olarak motivasyon videosu için şey yapmıyorum yani, onu bilin. Şimdi üç aydır neredeyim abi? Birincisi yeni eve taşındım. Çok daha güzel bir eve taşındım şu anda. Ee, belki vlogunu çekerim evin. Şu anda çok çok fazla eşya aldım eve. Daha çok fazla daha almam lazım. Yani arkam mesela boş, arkama böyle hani videoda da güzel gözüksün diye, boş duvar izlemeyin diye bir şeyler koyarım belki. Bitki mitki artık ne koyarım bakacağız. Onlardan ayarlarım vesaire vesaire. Onun dışında abi iki ay Türkiye'deydim. iki aylık tatilimde ne yaptım dersiniz? İnsan tatilde ne bekler? Para harcarsın, ne bileyim şey yaparsın vesaire vesaire. Biz ne yaptık abi? Altın longladık. Altın longladık abi. Twitter'da benim kaçıncı tweet hatırlamıyorum ama retweetlemiştim. Yani ee, sonrasında alıntıladım o tweet'i. O tweet'e bakın. Onun dışında bundan bir video önce manipülasyonlardan nasıl şey yapılır, kaçılır, şu yapılır, bu yapılırla alakalı bir video yapmıştım. Onu da bir açın bakın. İki videonun, iki şeyin ortak noktası şunu göreceksiniz. Ne diyorum abi? Altında dört saatlikte bullish ise longlamaya devam edilir diyorum, değil mi? Ben ne yaptım? Bunu yaptım abi. Bunu yapınca ne oldu? Güzel şeyler oldu abi. Bak attım zaten şeye de. iki ayda bakın Türkiye'de tatildeyken yaptım bunu. Sadece dört saatlikte birazdan göstereceğim size. dört saatlikte bunun bu arada kanıtını isteyenler falan oluyor. Bunun kanıtını ben Twitter'a attım, sildim, sonra bir daha attım. Şu an var mı bilmiyorum ama yaklaşık yani bir, bir buçuk M arası bir parayı cepledik iki ay içerisinde. Gerçekten şeye inanamıyorum. Yani iki yıl önce, üç yıl önce yaklaşık şakasız hani böyle motivasyon konuşmacısı gibi yine olmayayım bak. Şakasız beş yüz euro falan vardı abi hesapta. üç yüz euro falan kalmıştı. Hani gidip arkadaki McDonald's'ta çalışıyordum sabah akşam ki yani kira çıksın falan filan diye. Şimdi altı haneli dolarlarla işlem yapıyor hale geldik ve eski şey yok. Hani e, kapitali riske etme durumu yok. Artık riskimiz çok belli. Yapacağım şeyler artık o kadar oturdu ki yani başka bir bilgi öğrenmek bile istemiyorum. Gerçek anlamda beynime başka bir bilgi sokmak bile istemiyorum. Şu an öğrendiklerim benim için çok yeterli. Çok güzel yani. Onun dışında yani neler yaptığımdan bahsedeceğim. Türkiye tatili mükemmel geçti. Hayat şu anda mükemmel. Tek sıkıntı var abi. Bak bu hayatta her şey mükemmelse bir sıkıntı vardır. Her zaman bir sıkıntı vardır zaten de. Şu anki sıkıntı ne biliyor musunuz beyler?
Abi o kadar rahata alıştım ki. Bak o kadar rahata alıştım ki. Vücut desen saldık kardeşim. Bak kilo falan almadık. Fitiz. Ama kardeşim kaslarına ne oldu senin? Ya yemin ederim on yedi, on yedi yaşımda bir vücudum vardı. Benimle onu yan yana koysanız o halime daha büyük dersiniz yaş olarak. Yani çürümüşüm be güzel kardeşim. Ama şöyle ki şu anda yani son bir aydır mesela video atmamamın nedeni bir kere evi değiştiriyordum. Onun dışında da abi çok fazla para kazanmıştım. Yiyordum parayı. Video atmıyordum. Tamam mı? Yani böyle bir elemana dönüştük. Onun dışında rahatlık gelmişti bir. Böyle işte ne bileyim sabah kalk, işte bilgisayara bak, oyun oyna, işte spora adam akıllı gitme, dışarıda takıl falan filan gibisinden bir moda girmiştim. Ama ben şu kendimi biliyorum, bu her zaman bende böyleydi. Bu olaylar bende maksimum bir ay sürüyor arkadaşlar. Zaten önemli olan da bu. Siz eğer hayatınızın çoğunu böyle geçiriyorsanız sıçtınız. Ama böyle bazı zamanlarda böyle hale girebiliyorsanız onu düzelttiğiniz sürece problem yok abi. Şimdi benim burada demek istediğim şey şu. Şu an abi o kadar konfor alanıma alıştım ki buna bir yeter demek gerekiyor. Bugün de bu yeterin başladığı gün aslına baktığınızda. Yarını ertelemedim. Bugün direkt yataktaydım, tak diye kalktım. Bugün spora gitmek ve video çekmekle tekrardan dönüyorum abi. Onun dışında vücudu bir göstermek istiyorum. Yani vücudu tamamen açmayacağım şimdi, soyunmayacağım karşınızda. Soyunduğum gün de gelir. Şu anda soyunasım yok bu videoda. Şunu bir çıkarmak istiyorum bir saniye. Abi bak, beni kolumun şu kadar veya omuzlarımın, göğsümün bu kadar küçük olduğu benim en son on beş yaşımda filandı. Tamam mı? Bak bu arada hani küçük dediğim, ben normalde yine zaten boyum uzun. Hani kalıplı bir insanım. Normal insanlara göre yine büyüğüm ama kendi açımdan, şunu alalım şuraya, duymuyorsunuzdur belki. Kendi açımdan bu kadar küçüldüğüm hiçbir zaman olmamıştı. Yani şu kolun hali gerçek anlamda aslında o kadar fena değil ama üzücü. Yani benim bu kolum maksimum şu an kırk iki santim. Ya bu kol kırk yedi santimdi soğuk. Bak sabah kalkıyordum kırk yedi santim damarlı. Ne bileyim göğüsler bak çöktü, bak şuna bak. Yok abi gitti. Omuzlar gitti yine. Bu tişört bana küçük oluyordu, artık bu bol oluyor. Sırt yine gitti. Onun dışında yani genel olarak vücuttaki kaslar gelince şu boyun kasları falan da azalıyor. Yani şöyle daha yani böyle rahata alıştığım çok belli, tamam mı? Parayı bulmuş bebelere döndük iyicene. Ama biz parayı bulmuş bebelere dönmek istemiyoruz. Parayı daha bulmadık zaten. Parayı böyle bir on milyon dolara ulaştığımızda falan bulacağız. O da yaklaşık bir beş yıl sonra falan olacağını düşünüyorum. Şimdi dostlar, bugünle birlikte sizi de bu challenge'a davet ediyorum abi. Bunu şu şekilde yapmak istiyorum. Instagram'ımı yüzde yüz bir şekilde takip edin. Instagram'ımda her sabah story atacağım. İnşallah Allah'ım lütfen. Her sabah story atacağım. Herkes spora gidecek abi. Spora gidecek, işe gidecek. Trade yapıyorsanız yapın abi, tamam mı? Bak gözüme bir şey girdi.
Ben kazancımı trade'den sağlıyorsun, sağlıyorum, sen başka bir şeyden sağlıyorsundur. Onun dışında eğitim videoları devam edecek trade ile alakalı zaten yüzde yüz yapmanız gereken bir şey. Yani yatırım yapmıyorsanız bilin ki hayatınızın on iki ayının dört ayı boşa gidiyor gibi bir şey, tamam mı? Yatırım zaten yüzde yüz yapmanız lazım. Yatırım tavsiyesi değildir. Hani her şeyin sonuna eklememiz lazım ya. Bunu zaten yüzde yüz yapmanız gerekiyor. Spor yüzde yüz yapmanız gerekiyor. Abi manitalarla uğraşmayın. Allah rızası için. Şu manitaları bırakın kardeşim artık, tamam mı? Bak manitalarla uzun ilişki falan da yapmayın güzel kardeşim. Çok mu manita istiyorsun? Git dışarıya bir tanesini bul. İki şey e, takıl güzel kardeşim. Sonra bırak işlerine dön. Tamam mı? Bunu söyleyen kişi altı yıllık ilişkisi var. O da ayrı bir muhabbet. Hayırlısı diyelim. Neyse biz, benim size önerdiğim bu. Çünkü altı yıllık düzgün bir kızı bulmak yani bu da bir şans oyunu abi. Bak trade neyse düzgün bir kadın bulmak da aynı şey. Ne bu peki? Çok fazla kişiyi denemen lazım abi. Mesela sen trade'de başarılı olabilmen için çok fazla işlem alman lazım ki uzun vadede başarılı ol. Abi sen kendine göre bir kız arıyorsan da bin tane kızla tanışacaksın ki kendine göre iki tanesini üç tanesini bul, hop aldın bitti. Tamam mı? O yüzden kızlara çok fazla şey takmıyorsunuz abi. Kızları çok takmayın da zaten. Yani kızlar yanlış anlamasın, sizi çok seviyoruz ama yani en azından gelişmekte olan erkek kardeşlerim için söylüyorum bunu. Ee, onun dışında boş işleri vallahi bırakmamız lazım. Bak benim de bırakmam lazım. Birkaç, yani bir aydır salak salak işlerle uğraşıyorum. Başlıyorum abi spora. Her gün Instagram'a video atacağım. İşte spora gideceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım diye. Lütfen beni örnek alın güzel kardeşim. Bak size yemin ediyorum, benimle yani benim söylediklerimi yapıp hayatı değişmeyen Allah çarpsın insan tanımıyorum. Bak benim bütün yakın arkadaşlarım, bütün arkadaşlarımın hayatını herhalde yani bir yirmi kat falan yükseltmişimdir. Sadece spora başlatıp neler yapması gerektiğini söyleyip ve parayı nerelerden kazanabileceğini onlara motivasyonunu vererek. Onun dışında bir grup kurmayı düşünüyorum. Ee, onu ne zaman yapacağımı bilmiyorum, bakacağım. Yani böyle genel olarak motive iki bin yirmi altı yılına mükemmel bir şekilde girmeyi düşünüyorum dostlar. Zaten iki bin beş iki bin yirmi dört yılı benim için finansal olarak da, e, vücutsal olarak öyle demeyelim ama boks çok fazla ilerlettim. Mükemmel geçti. iki bin yirmi altının daha da mükemmel olmasını umuyorum kendim için. Sizin için de öyle umuyorum. Onun dışında da bir tane araba geliyor abi. Şu anda araba bakıyorum. Mükemmel bir araba alacağım. Yani en azından kendim için mükemmel. Bir Lamborghini değil belki. Dubai'de kiralananlar kızacaktır belki. Bir Lamborghini değil ama bence Lamborghini'den daha güzel olan B M W abi. Ne yapayım ben Lamborghini'yi, Porsche'yi, bilmem neyi. Benim işim B M W ile güzel kardeşim. Ben B M W'ci bir adamım. B M W'mi alırım. Tişörtümü de B M W'li bir şekilde giyerim. Dolaşırım etrafta. Böyle bir dingil bir adamım yani. Ne alacağım peki? Daha şu anda karar veremedim. Neden karar ver? Aslında karar verdim ama arabalara bakıyorum. Benim yani temiz bir arabayı satılığa koyan yok arkadaşlar. Yani temiz arabalar var tabii ki de ama böyle benim beklediğim işte düzenli bakımı yapılmışlar da var aslında. Ama böyle bazı şeyleri tam bana uymuyor. Bir tane arabayı şu bir iki hafta içerisinde, üç hafta içerisinde almayı düşünüyorum. Ne almayı düşünüyorum onu da size söyleyeyim.
Ya dört otuz i Cabrio. Cabrio almaya da bilirim. Bunu tam daha e, hani karar vermedim. Ya Cabrio ya Coupe. dört otuz i olabilir, dört otuz beş i olabilir, dört otuz beş D X-Drive olabilir. Bunlardan bir tanesi. Belki dört kırk olabilir. Bakacağız. Ama şimdi düşünüyorum abi, dört kırk alırsam maksimumla başlamış olacağım olaya. Daha iyisini ne alacağım kanka yani M dört yüz kırk i'yi almam lazım. O da uğraşmaya değmez. dört, yani dört kırk i'yi satıp M dört yüz kırk i'yi almak uğraşmaya bile değmez. Sonrası çok daha şey olması lazım. Lamborghini'ye falan binmemiz lazım. Onlara daha var abi. O yüzden şu ana dört otuz beş D, dört otuz beş i falan güzel gibi. Çünkü buradan Türkiye'ye de gitmeyi planlıyorum. Dizel olursa o yönden daha mantıklı olur gibime geliyor. Çünkü uzun yol da yapıyorum ben çok. Bakacağız abi. O şekilde bir şeyim de var. Instagram'a dediğim gibi kesinlikle takip edin. Ha onun dışında unutmadan altındaki işlemleri nasıl aldım abi? bir bir buçuk M arası parayı iki ayda nasıl yaptık? Ondan da hemen şöyle bahsedelim. Nasıl açalım abi size o ekranı? Evet dostlar, şu an altın ekranı sizin karşınızda olması lazım. Altın ekranı. Dostlar bakın, hiç lami cumi cugi falan yapmayacağım. Size direkt söylüyorum şunu. Size net bir şekilde şuraların artık yukarıya gidileceğini size, yani bana lütfen bakın dostlar. Benim gidin Twitter'ıma bakın veya ben e, önceki V I P, ben bir V I P grup açmıştım. Yaklaşık yedi ay falan oluyor büyük ihtimalle. Instagram'da o zamanlar otuz bin takipçi falan vardı. Instagram sonra benim hesabımı kapattı. Yani neydi lan? Mert Başaran'ın bile Instagram'ını kapatıyor Instagram. Çünkü finansal şeyleri çok önermiyor. Abi V I P grupta paylaştığım hisselerin yemin ediyorum size yüzde doksanı dört x falan yaptı. Bak altını da Twitter'da da paylaştım. Git YouTube'undaki son videoyu da izle. Stratejiyi izle. Bak abicim buradan artık longlanabileceğini bin beş yüz kere falan söylemiştim. Peki abi benim stratejim neydi? Bir düşünelim bakalım. Ne kadar güzel çalışmış görelim. Abi buraların artık long bölgesi olduğunu söylemiştim. Gör abi dört saatlikte nasıl bir gidişat var gör. Bak fiyat aşağıya geliyor yukarı, aşağı geliyor yukarı. Bir kere bile bugüne kadar. Oğlum böyle bir şey olabilir mi? Bir kere bile bakın en yüksek bölgeye kadar, şuraya kadar change of character aşağıya doğru vermiyor. dört saatliği açsan her fiyat base'e geldiğinde, yani yukarı çıktı. Bu bölgenin base olduğunu düşün. Buraya geldi longladın. Geldi longladın. Geldi longladın. Aşağı gitti long. Aşağı gitti long. Buradan yine bu bölgeye geldi long. Her base'e geldiğinde longlasan milyoner olmuştun güzel kardeşim. Ben riski azaldığım için bir buçuk bir arası para kazandım. Emin olun riskim fazla olsaydı ben şuradan yani belki de beş on milyon lira para kazanacaktım şakasız. Bu beni üzmüyor tabii ki de çünkü riskimi her zaman yani bu ee, şarlatanlar gibi olmak istemiyorum arkadaşlar. Eğer işte yüz x ile kaldıraçla girseydiniz yirmi milyon dolar kazanırdınız değil. Riskimi düzgün bir şekilde yöneterek bir bir buçuk arası kazandım. Ve bu benim yapmam gerekendi. Daha fazla risk iyi ki de almadım. Çünkü belki de totom korkacaktı o zaman. Peki burada ne yaptım?
Bakın dostlar, size şunu söyleyeyim. Diyelim ki higher time frame'de, günlükte veya haftalıkta böyle bir grafik var, tamam mı? Yukarıya doğru zangır zungur giden bir grafik olduğunu varsayalım. Bakın, bunlar çok önemli e, zaman dilimleri. Haftalık, günlük ve dört saatlik. Benim için en önemli üç e, zaman dilimi, tamam mı? Bakın, eğer haftalıkta çok bullish bir yapı varsa, yani şöyle bir yapı görüyorsanız siz haftalıkta çatır çutur yukarıya gidiyorsa, bu son swing low'sa ve burada da günlükte fiyat bu şekilde yukarıya doğru sağlam bir şekilde ilerliyorsa dostlar, burada sizin yapmanız gereken şey ne biliyor musunuz? Bakın, dört saatlikte şunu bekleyeceksiniz abi. Nerede o? Bakın şimdi bunun içinde şöyle bir oluşum olduğunu varsayın. Şu şekilde. Şöyle sonra yukarı. Bakın bir şöyle çizeyim mesela. Şöyle yukarı. Nasıl yapalım bunu? Bakın şurayı şöyle düşünün dostlar. Şu şekilde düşünün. Burada yapmanız gereken şey ne biliyor musunuz? Haftalıkta eğer sizde böyle bir görüntü varsa, günlükte de bu şekilde bir yükseliş varsa, dört saatlikte bu şekilde karmaşık bir yükseliş trendi olacak. Bu yükseliş trendinde yapman gereken şey ne biliyor musun? Bak çok basit abi. Bütün I C T, Zambırti, Zondurti, bu hani e, mükemmel trade eden kardeşlerimiz var ya, bunlara lütfen kafanızı, e, kulağınızı kapayın. Yapmanız gereken şey boğa piyasasında şu abi. Eğer siz bir boğa piyasasında haftalık ve günlükte yükseliş olduğunu bildiğinizi düşünün. He, yukarı yönlü. Market yapısı videoları zaten yüz tane falan attık artık. Market nasıl yapısının nasıl olduğunu biliyorsunuz diye düşünüyorum. Dostlar, dört saatlikte swing low'un altına fiyat geldiyse, bakın şöyle bir şey olduysa bu sizin için change of character olmasın. Bu sizin için şu olsun. Abi günlükte yukarı yönlüyüz. Haftalıkta yukarı yönlüyüz. Bu bir likidite alımı deyip buradan longlayın. Bak yani e, bu bir strateji olarak söylüyorum size. Buradan işleminizi alıp önceki swing low'a stopunuzu koyup fiyatı yukarıya doğru ilerletebilirsiniz. Bakın bu hem yüksek R verecektir size hem de e, higher time frame'de trend yönlü işlem yapma fırsatı sunacak. Siz ne yaparsanız yapın, eğer günlük ve haftalıktaki trend yönüne doğru işlem alıyorsanız stopu doğru yere koyduğunuz zaman zaten yüksek ihtimalle para kazanacaksınız. Eğer beş dakikalık on dakikalıkta işlem yapmıyorsanız, saatlikte dört saatlikte işlemler yapıyorsanız dostlar bakın, day trading yapan çok fazla kişi var. Ben Türkiye'deki çok fazla kişiyi tanıyorum. Emin olun bu videoyu izleyen, şu an benim bu videomu izleyenlerin yüzde sekseni falan onlardan daha iyi durumdadır. Bak şakasız söylüyorum size. Sizin durumunuz onlardan daha iyidir abi. Neden daha iyidir? Şu yüzden daha iyidir abi.
Adamların yemin ederim size yaptığı tek şey bütün paralarıyla fon alıp on bin dolar fon alıyorlar mesela, on bin dolarla takır takır fon alıyorlar. Sonra gidiyorlar o fonların yüzde doksanını patlatıyorlar. altı bin dolarlık payout çekiyorlar, sonrasında paylaşıyorlar bunu. O yüzden benim size söylemek istediğim şey şu. Şunu bilin abi. Eğer gerçekten kapitali yüksek bir adam varsa fon hesaplarıyla filan uğraşmaz. Bak bunu bilin, tamam mı? Bazıları yapanlar var. yüzde sıfır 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 birlik kısım. Ama kapitali büyük, ben gerçek trader'ım diyen insanların yüzde doksan dokuzu şu şekildedir. Kendi kapitali vardır. Sallıyorum iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin doları vardır. Kendi işlemlerini kendi borsasından alır. Bu kadar basittir yani bu olay. Hiçbir adam, şunu bilin, yani e, milyon dolarları olan hiçbir büyük trader gidip de e, fon hesaplarından iki yüz bin dolarlık fon için uğraşmaz dostlar. Onu geçmek için falan. Bunu bir bilin. Yani bu scamlerden bir uzak durun abi. Kendi paranızla bir şeyler yapacaksınız. Büyük yerlere gelmek istiyorsanız. Büyük yerlere gelene kadar da fon firmalarını kullanabilirsiniz. Bunlarla alakalı bir video çekerim çekersem. Yani çekmeyi düşünüyorum. Onun dışında bu videoda söylemek istediğim çoğu şeyi söyledim neredeyse diyebilirim. Bu video aslına baktığınızda şu an için bir giriş videosu olsun. Çünkü bayağıdır video atmıyordum. Bu videodan sonra yine bir video gelecek. Onun dışında da dediğim gibi Instagram'ımı takip edin abi. Mükemmel motive ve iki bin yirmi altı yılı geçirmek istiyorum. Siz de, size de bunu geçirtmek istiyorum aslına baktığınızda. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Öpüyorum. Sporu, sağlıklı beslenmeyi ve para kazanmayı unutmayın. Kızları da boş verin abi. Kızlar, ya kızlar, kız işi kolay iş abi. Kız işi hallolur, tamam mı? Siz ilk başta bu büyük olayları çözün. Kız işini ya en kötü kardeşini size Almanya'dan bir tane manita bulur. Neyse, öpüyorum hepinizi. Hadi görüşürüz.